Bu arada ben yogacılara bayılırım.
Özlemişim. Okulumu özlemişim ya. Dur, kamerayı biraz aşağı alayım ya. Okulumu özlemişim ya.
Kanki iyi eğlenceler.
Sağ ol kanki.
Eyvallah kanki.
Kanki sağ ol kanki. Hagrid.
Okula tekrardan hoş geldin Kegri. Yaz tatili nasıldı bakalım?
Abi bok muydu ya?
Bok gibi miydi? Böyle şeyler söyleme artık, okula geldin ama bak.
Ha, gitti. Ha, kötüydü o zaman.
Anladım. Seni gel bakalım bir önce bir dolapa gösterelim. Gel benimle.
Ona mı gösterelim?
Gel gel. Trende sana yanlış cübbeyi vermişler. Değiştir bakalım evlat.
Tamam. Ben hangisiydim? Şuydum galiba ya. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah.
Okulda öğrendiklerini koca tatil boyunca unutmadın umarım. <laughs> Umarım pratiğini yapmışsındır Kegri.
Oğlum ben hangisiydim? <laughs> Yaptım yaptım.
Geçen sene başını yeterince derde soktun biliyorsun. Bu sene biraz daha usludur. Hane kupasını belki bu sefer siz kazanırsınız ha. Bak güzel, bu güzel oldu.
Oldu mu?
Tam oldu, tam oldu. Omuzlardan da oturdu. Dur dön bakayım bir.
Döneyim.
Tamam. Güzel evlat, güzel. Hadi bakalım.
Siz, siz ne yaptınız Hagrid? Biz yokken, öğrenciler yokken.
Yani benim işim belli Kegri. Okulda anahtarlardan ve kapılardan sorumluyum. Siz geldiğinizde de sihirli yaratıkların bakımı işte biliyorsun. Derslerde görüşeceğiz zaten bol bol. Bu sene benimle berabersiniz derslerde. Hadi hadi bak arkadaşların kaçırma daha fazla.
Hadi. Beni mi bekler arkadaşlarım, beni mi bekliyor?
Bak, önden gittiler zaten kalabalık, kaçırma onları.
Tamam.
Soldan devam et, yakala onları.
Tamam gidelim hadi.
Hadi bakalım evlat, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Görüşürüz Hagrid. Hogwarts da ayrı bir olaydı ya. Makarasyondu yani. Aha. Katerina var mı? Bilmiyorum ki.
Merhaba bayım.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun bakalım?
Koşuyorum.
<laughs> Koş bakalım.
Görüşürüz.
Hanene git hadi bakalım.
Ha, haneme mi gideyim?
Hanene git evet. Hadi bak.
Haneme gidiyorum o zaman ben. Haneme gidiyorum. Görüşmek üzere efendim.
Haydi bay bay.
Hanemdeyim efendim, şey olursa. Hanemdeyim efendim. Speedo. Yipu. Ya ananı sikeyim. Ah.
Buradan yapsak.
Yepa.
Aa, merhabalar. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Frank sıkıştırma adamı, daha yeni geldi zaten. Yoldan da geldi, yorgundur.
Ben tanışmak istemiştim ama sadece.
<laughs> Oğlum adamı yorma. Kegri hoş geldin. Adrian'dan. Adrian Lord.
Tamam.
Hoş bulduk. Ben de Kegri.
Bu da <laughs> bizim Frank.
Ben Frank, Frank Galvin. Tanıştığıma me- me- memnun oldum.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum arkadaşlar. Ee, tatildeydim, yeni geldim. Ne yapıyorsunuz?
Hepimiz gibi. İşte biz de eşyaları yerleştirdik. Frank böyle yeni gelecek küçüklerle ilgilenecek. Ona verdik o işi bu sene hanede.
Evet, evet.
Böyle onların nazını çekecek falan, uğraşacak öyle. İş güç onda.
Anladım. Abi sen Beyblade, yani Pokemon antrenörüne benziyorsun, biliyor musun?
Ha.
Harbi söylüyorum.
O ne? O ne?
Pokemon.
Ha. E şöyle yapalım. Ee, şimdi geldin, eşyalarını yerleştirmişsindir artık zaten. Sen yerleştirmesen de trenden gelecek onlar.
Yerleştirdim ya.
Bir gidelim bakalım millet ne yapıyor, bir piyasayı görelim.
Adminler yerleştirdi.
Nabzını yoklayalım ortamın. Derim ben, işin yoksa.
Evet Kegri, karşında iki kişi var. Hangisini yol arkadaşın olarak seçeceksin? Ama unutma ve dikkat et. Bu seçiminin bir sonucu olacak. İyi düşün ve kararını ver.
Şimdi e, bir şey soracaktım Adrin. Sen nereye gidelim dedin, tam anlayamadım.
Ee, bir gezelim bakalım dedim ama bir düello odasına gidebiliriz, bir bakarız. Orada bizim çocuklar vardır muhtemelen.
Frank sen ne yapalım diyordun?
Gel istersen beraber botanik sınıfına gidelim. Madame Sprout'un ektiği bitkileri inceleriz.
Bitki inceleriz diyorsun.
Hı hı.
Ben de düello diyorum. <laughs>
Sen ne diyor öyle diyorsun. Ha. Frank bir gelsene. Buraya bir gelsene.
Frank sen hiç manitacılık yaptı mı Frank sen?
Efendim?
Manitacılık.
Ben, ben, ha- hayır, hayır.
Bak seni birazcık eziyorlar gibi hissettim. Sana ben gerçek bir deli, delikanlı olmayı öğreteyim sana, delikanlı.
O- olur, olur.
Olur. Tamam o zaman gel.
Gel o zaman beraber gidelim.
Tamam.
Beni takip et, gel.
Edrin'cim e, dön- döneceğim sana.
Peki. Başka zaman görüşürüz.
Döneceğim sana.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok dostum. Bak keyfine.
Dostum bunu adam etmemiz lazım bizim klan, klanın yüz karası.
<laughs> Bundan adam olmaz. Bundan adam olmaz ama sana başarılar diliyorum.
Yo öyle bir olacak ki. Eyvallah.
Diyorsun.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Frank.
Gerçi, efendim,
Birbirimize samimi olabiliyor muyuz?
olabiliyoruz.
Ha, olabiliyorsun.
Olurum yani.
Bana bir küfür et bakayım.
Küfür mü edeyim?
Ha bir küfür et. O dur sen bizi bir yere çeksene. Ben seni bir hemen bir moda sokayım. Gel bir, bizi bir sakin bir yere çek hocam.
Gel, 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 gel.
Gel ben sana.
Koridorlar yeterince sakin.
Heh. Tamam. Şimdi bana çok sinirlendim. Bana bir kız. Küfürlü kız. Bakalım ne durumdayız onu merak ediyorum. Onu bir göreyim.
Bunu yapmamalısın.
Yok ya bir de insan içine çıkamam ama bunu derdi anda bana.
Ne diyeyim ki?
Çok aşırı sinirlenmişsin. Tamam mı Frank'ciğim? İnanılmaz sinirlisin. Ee, bana daha böyle şiddetli kız, küfürlü kız yani bana. Daha böyle.
Küfürlü mü? Ben kötü sözcük kullanmam.
He, çok sinirlisin ya. Kullanacaksın. Çok sinirlenmişsin Frank. Hadi bakalım.
Seni gidi mankafa.
Daha fazla bunları duymak istemiyorum Frank. Tamam mı? Beni kırdın. God damn it.
Özür dilerim.
Ulan sana ne özür diliyorsun lan?
O-
Ne özür diliyorsun? Sen Slytherin'li misin ya?
Evet.
Senin gibi Slytherin'le olmaz olsun. Allah kahretsin. Bak vallahi bir tane... <laughs> Şu an var ya sana bir şey söyleyeyim. Ben de bir tane büyüsü kafana atmıştım o büyüyü şu anda.
Ama niye öyle dedin ki?
Seni, seni hilleyebiliyorum en fazla amına koyayım. Başka bir şey yapamıyorum yani. Birazcık oğlum sert çocuk olsana ya Frank.
Tamam ben çok sertim. Çok sertim.
Allah Allah. Kaç tane kız arkadaşın oldu bu yaşına kadar?
Gel. Muhabbet ederken yürüyelim bir yandan.
Ha yürü.
Kaç tane arkadaşım oldu?
Doğru. Ha kız arkadaşın. Yürüyelim derken yani koşalım yavaştan ya. O kadar da tribe girmeyelim yani.
Yani şöyle düşünecek olursam sıfır.
Niye?
Pek hoşlanmıyorum. Okuldayız sonuçta. Ders çalışmamız lazım.
Oğlum tövbe yarabbim manyak manyak konuşuyorsun ya. Okulda ders çalışmamız lazımmış.
Evet. Yalan değil.
Bak bak şurada biri var, görüyor musun? Gel gel. Frank gel. Şurada kız mı lan o?
Bilmem. Gözlük numaramı değiştirmem lazım.
Abi vay be. Ona...
Gel gel oğlum bak.
Ama Ravenclaw'da sanırım
Bir şey Ravenclaw'da oğlum bak. Asıl ortam Ravenclaw'da amına koyayım. Biz boşuna Slytherin'de yaşıyoruz.
Slytherin'deyiz ama.
Hafiften gel bir şeker isteyelim. Ee, merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Takmadı galiba.
Yok oğlum.
Öksürür müsünüz?
<laughs> Efendim sesim geliyor mu şu anda?
<laughs>
Geliyor.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Arkadaşım Frank, ben ben de Kegri. Sizin isminiz ne?
Eli.
Memnun olduk.
Ne diyorsun ya?
Biz de memnun olduk. <laughs> Eli kimin eli, benim elim.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ya.
Gel gidelim.
Bu da arkadaşım Frank.
Gidin gidin. Tabii tabii memnun olduk.
Siz kim kimsiniz? Memnun oluyorsunuz. Nasılsınız? İyiyiz.
Ben ve elim.
Israrcıyım diyorsun yani. Bu şakada ısrarcıyım mı diyorsun?
Bu şakada çok ısrarcıyım.
Tamam. Sike, affedersiniz güleceğiz yani. Buna yapacak başka bir şey yok. Doğru mu Frank? <laughs>
Yani.
Bu arkadaşım Frank bu arada. Ee, bir şey sorabilir miyim Eli?
Ha, ben, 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 ben Frank.
Sorabilirsin. Memnun oldum Frank.
Bir elini uzatsana bakalım bizim Frank'e bir tokalaşın bakalım ya o zaman.
Niye böyle, niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Sanki ben bir şey sezdim ama.
Yok yok ben e, arkadaşım Frank'le bir gün geçirmek adlı video çektim.
Benim yavukluğum var kanka, sen bırak bu işleri.
Yok mu var kanka, bırak bu işi.
Yavukluğum var benim. Başım bağlı benim.
Sen nerelisin ya?
Ben mi? Ben Los Angeles'ın dağlarından geldim.
Sen Masince dağlarından geldin ha?
He. Şey çobanlık yapıyordum buraya gelmeden önce. Orada da asam vardı. Hatta bir yerleri kaşınan keçiler benim asamla oynardı.
Boş zamanlarında peki asanla sen de oynuyor muydun?
Yok, ben boş zamanlarımda asayla oynatıyordum.
Allah Allah!
Tabii tabii. Kız erkek fark etmiyor.
Fark etmez. Frank peki bu arkadaşına ne diyorsun? Böyle bir arkadaş tanımış olduk.
Ben istemiyorum arkadaş olmak.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Okay.
Kaçıncı yüzyıldayız arkadaşlar? Hogwarts'tayız ya. Büyücülük okulu burası hanımefendi. Elini elini yüzünü bir elini vicdanına bir koy bakalım sen.
Tavşan ama adı Turin.
Burası.
Tamam mı?
Aha.
Ama Eli sonunda bulabildim.
Ya yine bizim sınıf için ders açmadılar, yeter ya.
Ne oldu?
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Dağılın lan veletler. Dağılın burada abileriniz ablalarınız konuşuyor.
Bir sürü birileri geldi ya.
Çık.
Ya.
Allah Allah, ayak altında duran istiyorsunuz.
Sonunda bulabildim seni. Çok önemli şeyler oldu.
Frank gel buraya, Frank.
Benimle gelmen lazım ama.
Abi niye bağırıyorsun ki sen?
Tamam.
Oğlum gidin lan veletler.
Gidiyorlarmış, gidiyorlarmış.
Ee, merhaba.
Ha, merhabalar bu arada.
Terbiyesiz.
Merhabalar.
Çocuklar gidin.
Onların ben şimdi anasını.
Merhaba Frank. Merhaba arkadaşım.
Ben Kegri ben.
Kegri. Ha, memnun oldum Kegri. Ben de Integra. Şimdi çocuklar izninizle Eli'yi almam gerekiyor. Gelsene Eli.
Merhaba.
Elimizden aldı.
Bu şakalar devam ederse gerçekten bu okulu yakarım. Bak harbi söylüyorum, yakarım. Ulan küçük veletler, siz kaçıncı sınıfsın sen kaç kardeşim?
Ben birinci sınıfım abi.
Birinci sınıf. Burada ne arıyorsun birinci sınıfta? Burası yasaklı koridor değil mi burası birinci sınıflar için?
Abi,
Yasaklı koridor mu? Bizim çıkışımız burası.
Ha, çıkışınız mı?
Benim evim burası.
Hadi.
Tamam, kusura bakmayın çocuklar.
O neymiş? Bir anlatsana o neymiş ya?
Yasaklı koridora gidiyoruz biz abileriniz. <laughs> Ortam orada amına koyayım, büyüyün de gelin. Gel Frank gidelim.
Yasaklı.
Yasaklı koridordan önce botaniğe.
Ya. Tamam. Neler merak etsin diye soruyorum ya. Özensinler abilerin, anladın mı?
Tamam.
Pisliyiz yani.
Profesörden özel ödev aldım. Hanemize ek puan gelecek.
Senin haneniz. Aferin, iyi yaptın, ek puan gelsin hanemize. Çok lazım çünkü ek puan.
E şampiyon olacağız, kupa kaldıracağız.
Ha kaldırırsın sen. Bu kupadan önce başka bir şeylerim kaldı, kalkıyor mu kalkmıyor mu ona bakalım. Kupa kaldıracakmış.
Sen de çalışsan iyi edersin. Gel gel.
Vallahi asayı şimdi vallahi diye böyle saplayacağım ha. Büyüyle aç bari. Allah'ım.
Koş koş.
Aha, gelmiş.
İşte burası, işte burası.
Aha bizim ezik de buradaymış.
Gel gel yaklaş. Yaklaş yaklaş. Yaklaş.
Ezik mi?
Sen nasıl bizim tekrar karşımıza çıkmaya cesaret
Bir dakika bir dakika, ne oluyor ya? Selamünaleyküm.
Ben, Ben-
Ha?
Sen nasıl bizim karşımıza
Bir dakika lan.
Ha?
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Sen nasıl bizim karşımıza tekrar çıkabiliyorsun?
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Sen karışma buna.
Sen karışma.
Sen karışma.
Biz de eziğin arasında.
Oğlum arkadaşım o benim. Ezik diyemezsiniz. Frank arkama geç Frank.
Evet Kegri. Bu yaptıklarının yanına kalmasına izin mi vereceksin yoksa onlara tepki mi göstereceksin? Dikkatlice seç.
Temiz bir dayağı hak etmedi değil. Eyvallah. Bir dayak hak edildi.
Ya ezik. Sen bizim nasıl kitaplarımızı çalarsın lan?
Bir daha sana bu yollardan geçmeyeceksin demedik mi biz?
Evet.
Arkadaşlar bir saniye. Frank arkama geç.
Aa, bu arkadaş geldiğine göre bir dayak da bu arkadaş istiyor o zaman.
Ha, sen de dayak yemek istiyorsun demek ki.
Tamam olur.
Aa!
Biz atarız.
Lan yapmayın lan.
Gel lan.
Ha?
Frank senin Allah'ın yok mu? Oğlum vurmasanıza. Bir şey söyleyeceğim. Bu çocukla ne alıp veremediniz var. Bir dakika durun ya.
Ezik.
Ezik.
Beni sinirlendirmiyor, beni sinirlendirmeyin bak. Benim babamın kim olduğunu biliyor musunuz lan siz?
Ne diyor ya bu?
Kimmiş baban?
N nokta M nokta Kegri.
Ya, işte tamam bırakın, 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 bırakın.
Ya, gelin bu eziklerle uğraşmayalım ya. B
Yok yok.
Boş verin ya, boş verin.
nokta Kegri ne ya?
Ben yoramayacağım kendimi bunun için.
Gidelim biz.
Sen kimsin ya?
Hadi, hadi.
Ah.
Rectus Serta!
Sakin ol, sakin ol. Kegri sakin ol.
Sakın madamina bunları yapma.
Neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim.
Sakin ol ya.
Boş ver gitsin.
Gel buraya.
Ah. Revire doğru, revire doğru.
Botanik botanik dedin. Geldiler seni burada dövdüler amına koyayım.
Ah.
İki tane yumruk da ben yedim senin yüzünden.
Keşke gelmeseydi.
Ben niye seninle yola çıktım ki ya? Ha, makara olur dedim. İki kızla tanıştım. Seni dedim delikanlılık serüveni. Bir de dedim sünnet olursun. Hani on numara. Yok hiç kafamdaki gibi olmadı yani, öyle söyleyeyim sana.
Kafamda ben
Gelmişim bana diyor ki ders çalışalım, puan toplayalım, şampiyon kupa kaldıracağız diyor.
Aa, merhabalar profesörüm.
Çocuklar merhaba.
Merhabalar.
Ne oldu sizin bu haliniz ne?
Buyurun.
Efendim bizi dövdüler. Botanik bahçesinin orada ben zor tuttum onları efendim. Bu Frank'in ağzını burnunu kırıyorlardı. Neyse ki ben profesyonel davrandım.
Ah.
Ne? Size saldırdılar yani.
Bana da vurdular efendim, ağzıma burnuma vurdular.
Evet efendim.
Belli çocuklar belli.
Bir tane hatta bir tane kız vardı.
Yani-
Eli mi neymiş? Neredeydi o kız, hangi bölümdeydi?
O, galiba senin hanenden, tanımıyor musun hani?
Slytherin'in ya da benim-
E, benim kendi hanemden değil efendim. Eli diyorum, Eli. Kız.
Hmm. Çocuklar şimdi
Öbür kız. Onun sevgilisi geldi efendim. Onu okuldan uzaklaştırma ihtimalimiz var mı?
yani konuşuruz çocuklar, konuşuruz ama öncelikle öncelikle şu anki durumunuzu bir çözelim isterseniz.
Onu konuşalım ne olursunuz.
Kim bu çocuklar, neymiş bakalım isimleri.
Çocuklar hepsi efendim. Onların isimlerini ben görmedim. Frank sen tanıyorsundur herhalde.
Frank sen tanıyor musun?
Ben ben çok tanımıyorum efendim. Efendim siz bir şey söyleyecektiniz.
Çocuklar bu durumu o zaman çözeceğiz. Ee, ben size şunu söylüyorum öncelikle. Bütün öğrencilere de haber vereceğim. Ee, Bay Dumbledore bir konuşma yapacak büyük salonda çocuklar.
Kesin Hogwarts'ın güvenliğiyle alakalı.
Öncelikle oraya geçiyorsunuz.
Özür dilerim. Hogwarts'ın güvenli olmadığıyla alakalı bir konuşma olabilir efendim.
Bay Dumbledore karar verecek buna. Gidince öğrenirsiniz. Öncelikle oraya gidiyorsunuz. Daha sonra bu konuyu konuşuyoruz.
Git lan sen.
Yaban atmıyoruz çocuklar, tamam mı? Hadi bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar duydunuz mu?
Tamam efendim.
Neyi abi?
Çekilir misin? Çek.
Başkuşhanenin orada parti var ya, gelmiyor musunuz? Hadi davetlisiniz. Ben
Birinci sınıflara aşı ver, aşı gelecek birinci sınıflara.
Merhaba.
Birinci sınıflar aşı olacak birazdan.
Kegri, Kegri duydun mu?
Öğleden sonra aşı olacak birinci sınıflar.
Parti varmış.
Çok acıyor. Nerede?
Parti varmış Kegri, katılmak ister misin?
Tabii tabii katılalım.
Baykuşhanenin orada.
E, büyük salon.
Beni de götürün. beni de götürün.
Kardeşim sen birinci sınıf mısın?
Evet.
Size bu, bu akşama doğru size aşı yapacaklar kolunuzdan ve götünüzden, haberiniz olsun.
Ben olmam, ben, ben olmam, ben kaçarım.
Sadece Kegri ile Frank'i davet ettim ben.
He, öyle bir şey yok. Ol, olmamak diye bir şey yok.
Bilmiyorsunuz.
İnanılmaz acıyor, haberiniz olsun. Hadi partiye gidelim.
Olmam ben.
Igor, Igor. Al arkadaşlar.
Ya hep büyük dersler açıyorlar. Ben derslere giremiyorum.
Ta- takip edin beni.
ya.
Takip edin.
Gidelim.
Ya büyük büyük salon daha iyi olmaz mı?
Ne konuda?
E, Dumbledore konuşacakmış. Sen de sen davetli değilsin.
Ne?
Hanene partiye davetli değilsin.
Igor.
Ya kimin partisi?
Ya velet sen daha birinci sınıfsın ya.
Bak çok, çok sinirlenirim ha.
Uyku saatin gelmedi.
Tamam, ben bir şey bilmiyorum,
Sütünü iç yat ya.
Çok sinirlenirim ha.
Tamam sinirlenme.
Bak çok sinirlenirim.
Tamam sinirlenme.
Hane hanene dönmeni söylüyorum.
Yok ya, o kadar da sinirlenme.
Sen benim hane başkanım mısın?
Evet görüşürüz. Haydi Kegri, Frank haydi.
Hadi.
Parti mi?
Parti bizi bekliyor haydi.
Galiba uzun zaman sonra ilk defa partiye gideceğim. Abi okul dışında ama.
Evet bir yirmi yirmi beş sene sonra.
Ya gör cıvıl cıvıl var ya of.
Ne partisi hocam bu?
Ama okul dışında gitmesek mi Kegri ya?
Normal parti ya.
Ya sus saçma sapan konuşma ya. Ne okul dışı gitmesek mi lan? Allah Allah. Sus sen yanımda gel. Okul dışı mı gitmesekmiş.
Gel gel.
Oldu. Asosyal olduk okulda. Allah Allah.
Ama ders.
Ya ne dersin oğlum?
Dumbledore.
Sen bana bir takıl.
Efendim izninizle Baykuşhane'deki partiye geçiyoruz.
<laughs> Manyak ya Dumbledore. Efendim müsaadenizle efendim özel yet- görevli şeyiz. Biz davetlileriz efendim. Frank
Ya gel bendensin sen.
Özel davetiyem de gösterebilirim istiyorsanız.
Kegri, gel haydi.
S kodum falan hepsi tamam.
Gerek yok.
Bunları yavaş yavaş açacağız Frank'cim seninle. Bana bir sal kendini.
Tamam.
Bambaşka bir şey olacaksın ya bu maceranın sonunda öyle söyleyeyim sana.
Korkmayacağım senden, salacağım kendimi.
Korkma takın.
Of var ya Kegri hayran kalacaksın var ya partiye.
Ne diyorsun ya?
Sana başka hiçbir şey demiyorum.
Tanıdıklar var mı bari?
Gel gel Frank herkes burada, herkes gel.
Hadi bakalım inşallah. Sana güveniyorum ya öyle söyleyeyim yani.
Ya gel diyorum sana gel.
Oo.
Bak.
Birileri geldi. Yerinde.
Oo
Her zamanki gibi. Hadi bakalım.
Ananı sikeyim ortama bak.
Hadi hadi dansa.
Haydi Kegri haydi.
Katerina.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız? Ortam nasıl? İnanılmaz bir ortam var ya burada gerçekten.
Siz hoş geldiniz.
Aha.
Oturmaya mı geldik?
Katerina.
Ortamlarımız böyle.
Katerina ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ya. Neredesin ya Katerina?
Sen neredesin? Çok uzun sürdü çarçım. Çok özledim ben sana.
Ben de özledim ya seni Katerina. Gerçekten çok özledim seni Katerina benim ya. Bir kere öpeyim mi bir kere seni?
Buradayım, burada niye araba
Ben
Ya dostum ben de seni özlemişim.
Aa pardon. Pardon. Katarina'm benim. Ha geldi Katarina'm. Katarina seni gerçekten. Efendim?
Kim Katerina?
Ha.
Bu ortam harika.
Aa Katarina.
Ortam diyorum sana ya. Manyak.
Niye araya bakıyorsun? Buradayım
Yok göremedim ya. Gözüm kaydı. Göz kayması yaptım.
Kaydı.
Ha.
Kaymasın, kaymasın bana bak. Bakın güzel.
Tamam tamam.
Geldim, geldim partiye.
İyi ya her zamanki halim biliyorsun.
Şöyle bir gelsene.
Frank nasıl ortam?
Ya.
Hayatım zaten yanlış anlama, ben seni inanılmaz özledim. Onların da affedersin sen sümüğünü sallasan onlardan güzelsin yani bak. Öyle söyleyeyim. Hani sakın tribe girme yani, o yüzden diyorum.
Ne araba göreceğim bak sen oynuyor yani.
Gerçi doğrusu sen nereliydin? Ukrayna.
Moskova.
Ha, Moskova ne tribi olacak? Gel hep beraber o zaman. Üç...
Ya aynen ya.
O zaman hep beraber bu partinin sonunda hep beraber şey yapalım. Ee, bir şeyler yiyelim.
Ya beraber zaten şu an bir şeyler arıyoruz. Gel gel.
Sen... <laughs> Moskova'ya selamlar buradan o zaman.
Evet. Şuradan içkileri getirin.
evet.
Ortama bak.
Burada donmamalı, burada kasmamalı.
İçkiler şurada.
Burada kasması ne demek biliyor musun? Tam ereksiyon halinde böyle iktidarsızlık demek yani burada bilgisayarın kasması.
Ne oluyor ya?
Ne
oluyor ya?
Korkmayın, korkmayın.
Evet bakalım çocuklar. Vay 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 vay. <laughs> Bu kadar öğrenci burada ha. Ne yapıyorsunuz? Eğleniyor musunuz siz?
Evet efendim. Eğlen, biraz eğlendik.
<laughs> Okul dışında. Siz çok cesursunuz galiba. <laughs>
Gelmeyelim demiştim sana, gelmeyelim.
Kim Ne yapalım burada?
Hmm. Gelmeyelim demiş.
Güzel.
Abi bir şey yapmayın bize.
Ona ben karar vereceğim canım. Senin isteğin ne olacak iş değil o. Hanginiz konuştu?
Hayırdır kaymakam mısınız efendim burada kararlar? Pardon abi.
Kim olduğumu birazdan çok güzel anlayacaksın yavrum sen.
Çok
Hiç merak etme. Hiç merak etme.
O neydi?
Fazla sevecen göründüm galiba sana.
Çok özür dilerim efendim.
Ha, Güzel.
Lütfen.
Şu uzun saçlı mini etekliyi al.
Onu almayın efendim. Ondan sınırlı sayıda var efendim. Lütfen onu almayın.
Tamam tamam geliyorum geliyorum tamam.
Şu kollarını kaldıran.
Ya mini eteklileri aldınız ama hepsini.
Kesin muggle'dır bu. Al bunu götür.
Pantolonunu var orada, onu alsana.
Gelin bakalım.
Niye mini etekli alıyorsun?
Katarina'yı
Taç olan.
Katerina.
Bağla ellerini de. Ellerini bağla.
Nereye gidiyorsun Katerina?
Yaklaşmayacaksınız.
Bizim belanızı sikerim ha.
Çıkartmayacaksınız.
Efendim nereye götürüyorsun arkadaşlarımızı?
Bunu bilmen gerekmiyor.
Komik mi? Çok özür diliyorum.
Bence değil. Bence...
Aaaa! Öldüm amına koyayım. Şey sabah.
Komik olduğunu zannetmiyorum.
Neyse abi tatilden dönüşteyiz tamam mı?
evet. Evet.
Ben trene bindim. Benimkini arkadaş ödemiş diyorum ki lan.
Arkadaşınıza biraz sahip çıkın.
<laughs> Neredeyim ben?
Gel gel,
gel, gel buraya.
Kafam döndü kafam döndü.
Kegri buraya gel.
Benim benim asam
buraya gel. Kegri buraya gel.
Götürüyorlar.
Götürün bunları.
Kegri şimdi bir şey yapamayız. Beklememiz lazım.
Evet evet beklememiz lazım.
Beynim döndü.
Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Götürdüler göz göre göre.
Ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Git götürüyorlar.
Baba kaçıncı sınıfsınız?
Frank sakin.
Bir şey söyleyeceğim.
Frank sakin ol, Frank sakin ol.
Kaçıncı sınıfsınız siz?
Ben altıncı sınıfım.
Var mı?
Yedi.
Ne büyülerin var mı? Öğrendin mi karanlık büyü falan?
Ya ölüm yiyenlere karşı ne yapabiliriz? Sen kafayı mı yedin?
Doğru söylüyorsun.
Ben mezun